Tahrim suresi 1. ayette Allah diyor ki: Ey peygamber, eşinin hoşnutluğunu isteyerek Allah'ın sana helal kıldıklarını niçin haram kılıyorsun? Sana ne oluyor da Allah'ın helal kıldıklarını haram kılıyorsun? Yani peygamber Allah'tan ayrı bir hüküm verme yetkisine sahip değil.
Öncelikle burada Cemre'nin dediği gibi bir durum olsaydı şayet iki durumun olması gerekirdi Cemre'nin haklı çıkabilmesi için. Birinci durum, bunu Resulullah'ın bütün ümmete haram kılması gerekirdi. Yani çıkıp da ey insanlar, Allah size bal şerbetini helal kılmıştı ama ben şu andan itibaren bunu haram kılıyorum demesi lazımdı. Haşa, olay böyle değildir. Resulullah burada bir şeyi kendine men ediyor. Bu noktada da ciddi anlamda kararlı bir şekilde kendisine bunu yasaklıyor. Hanımlarla arasında geçen bir hadiseden dolayı Allah Azze ve Celle de lima tuharrimu diye başlayan ayet-i celleyi okuyor ve niye kendine haram kılıyorsun diyor. Onu Allah'ın helal kıldığını söylüyor ve bu ayet-i celile, altını çizerek söylüyorum, yeminlerin kefareti bağlamındaki ayet-i celiledir. Yani bir kişi hayırlı bir işi yapacağına veya yapmayacağına dair yemin ettiğinde onu bozup kefaret ödemesinin hayırlı olduğunu anlatan ayet-i celiledir. Daha doğru düzgün delil sunmayı bilmiyorsunuz. Bir ikincisi, şayet Cemre'nin dediği, algılattığı gibi bir şey olsaydı şu ikinci durumun olması gerekirdi. Allah Azze ve Celle Hakka suresi 44, 45 ve 46'da buyuruyor ki eğer o peygamber bizim adımıza yalanlar söyleyip işte hakikatleri çarpıtsaydı biz onu şah damarından yakalar ve onu paramparça ederdik, ona iki kat azap ederdik. Resulullah bunu söylemiş mi? Evet söylemiş. Yani bu eylemi yapmış mı? Evet yapmış. Bu Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilmiş mi? Yapmış ki Allah Azze ve Celle niye böyle yaptın diye hesap soruyor. Allah Azze ve Celle bize bildirmiş mi? Evet bildirmiş. Peki peygamber şah damarından yakalanıp parçalanmış mı? Hayır. Demek ki bu sizin algılatmaya çalıştığınız şekilde bir hadise ve olay değilmiş. Burada kişi kendi nefsine şahsi olarak bir eylemde bulunmuş, bir söylemde bulunmuş. İnsanlığa dair bir hüküm verme noktasına bir beyanı sarf etmemiş. Bir ikincisi, peygamberlerin hüküm verme yetkisi yokmuş gibi bir algıya sebebiyet veriyorsunuz ve sürekli putlarla alakalı Allah hükmünde ortak kabul etmez ayetlerini gelip Müslümanların üzerine okuyorsunuz. Yahu Allah'tan korkun. Şuara suresinde Hazreti İbrahim Rabbi hebli hukma ve elhikni bis salihin demiyor mu? Allah'ım bana hüküm ver. Bak direkt ayette hüküm geçiyor. Bana hüküm ver ve beni salihlere dahil et. Şimdi Hazreti İbrahim Allah'tan haşa ve kella Allah'ın uygun değildir dediği bir şey mi istemiş oldu? Son olarak şunu kabul edin artık. Araf suresinin 157. ayet-i cellesi çok nettir. Peygamberler Allah Azze ve Celle'nin izni dahilinde temiz olan bir şeyleri helal kılarlar. Yuhillu tayyibat ve pis olan şeyleri yuharrimu aleyhimul habais. Pis olan, habis olan şeyleri de haram kılarlar. Bu yetkiyi yine onlara Allah verdiği için burada hakiki şari Allah Azze ve Celle'dir.